Hep birlikte burada onların hemşerileri, kardeşleri, dostları, arkadaşları olarak ömrümüzün sonuna kadar sahip çıkacağız. Kıymetli Hataylı kardeşlerim, öncelikle hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında asrın felaketinde hayatını kaybeden tüm canlarımızı rahmetle yad ediyorum. Ve gerçekten deprem bölgesi için dertlenen, gece gündüz buradaki kardeşlerimizin geleceğini düşünen sizlere Cumhurbaşkanımızın selamlarını, sevgilerini ve aynı zamanda Ramazan-ı Şerifinize dair tebriklerini iletmek istiyorum. Ben de Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. İnşallah Ramazan bayramına da sevdiklerimizle, ailemizle, huzur içerisinde, birlik içerisinde girmeyi Rabbimden niyaz ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli dostlar, ne zaman Hatay'a gelsek hep aynı duyguları yaşıyorum. Çünkü her seferinde şunu çok daha güçlü bir şekilde görüyorum. Bu şehrin sokaklarında sadece yüzlerce yıllık ibadethaneler, camiler, mescitler yok. O mabetlerin oluşturduğu aslında barış ve kardeşlik iklimi var. Burada Allah dostlarının sadece makamları yok. Dünyadaki tüm mazlumlara kucak açan gönülleri var. Bu sokaklarda yiğitlik var, kahramanlık var, vatan sevgisi var. Bu nedenledir ki Hatay sadece Hataylıların değil, aziz milletimizin seksen beş milyonun tamamının yurdudur. Hatay bütün insanlığın ortak vatanıdır. İşte biz de, biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de böylesi güzel bir şehre hizmet eden, bu şehir için çalışan, çabalayan kişiler olarak daima iyi ki Hatay'dayız diyoruz. İyi ki Hataylıyız diyoruz.
Kıymetli hemşehrilerim, bu güzel belde Hatay'ımız altı Şubat iki bin yirmi üçte çok ağır bir yara aldı. Depremin merkez üssü Kahramanmaraş Pazarcık'tı. Ancak en büyük yıkım Hatay'ımızda gerçekleşmişti. Zira deprem bölgesinde yıkılan her üç binadan bir tanesi Hatay'ımızdaydı. O kara günlerde Hatay'daki enkaz alanlarında bir söz söyledik. Milletimiz endişe etmesin. Hatay asrın inşasının merkezi olacak, yeniden tarih sahnesine şanlı yerini almak için çok daha güçlü bir şekilde gelecek dedik. Bu sözün ağırlığıyla emin olun burada işte bütün arkadaşlarımızla, valimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, Genel Başkan Yardımcımızla, milletvekillerimizle, tüm Hataylı kardeşlerimizle birbirimize sımsıkı sarıldık. Durmadan, dinlenmeden, yağmur çamur demeden çalıştık. Her bahar bir çiçekle başlar diyerek daha depremin kırk beşinci gününde burada ilk temellerimizi attık. Ve hep birlikte Hatay'ımızı bir an olsun yalnız bırakmadık. Bir ayağımız daima burada oldu ve kalbimiz de burada olmasak bile her zaman Hataylı kardeşlerimizle, hemşerilerimizle attı. Hamdolsun bugün bahçemiz bahar gördü. Çünkü o gün iyi niyetle tohumlar ektik hep birlikte. Bu iyi niyetlerle ektiğimiz tohumlarımız yeşerdi, ağaç oldu. Ve bugün teslim ettiğimiz konut sayısını Eylül'de yüz bine, Ekim'de yüz otuz bine, Kasım'da yüz elli beş bine, Ocak'ta iki yüz bir bine yüksek. iki yüz bir bin. Emin olun kıymetli hemşerilerim, bu mücadele, bırakın öyle bir şehrin mücadelesini, birçok ülkenin yapamayacağı bir mücadeledir. Ortaya koyulmuş bu irade Ki Sayın Vekilimiz ifade ettiler, bu enkazın altında kalırlar çığırtkanlığıyla gezilen süreçte biz kimseye kulak asmadan bugün hamdolsun iki yüz bir bin konutumuzu başarıyla milletimize teslim ettik. Şu anda da hızımızı olabilecek en yüksek seviyeye çıkardık ve çok teşekkür ediyoruz. Yılbaşına kadar on bir ilimizde dört yüz elli üç bin bağımsız bölümün teslimini tamamlamak için aynı anlayışla gece gündüz koşturuyoruz. Şundan herkes emin olsun ki yolumuz o çok istediğimiz yere varana kadar hep birlikte dinlenmeden, duraksamadan koşmaya devam edeceğiz. Bahtımız o hayalini kurduğumuz anı getirene kadar hep birlikte çalışacağız ve on bir ilde on bir ilde depremzede kardeşlerimizden yuvasına kavuşmayan tek bir anne, iş yerini açmayan tek bir baba, yüzü gülmeyen inşallah tek bir yavru bırakmayacağız. Değerli hemşerilerim, bu anlamlı buluşmada sizleri sayılarla meşgul etmek istemem. Ama izninizle Hatay özelinde devam eden şantiyelerimizle, çalışmalarımızla ilgili şöyle kısaca bilgi vermek gerekirse, bugüne kadar Hatay'da kırk altı bini aşkın yuvamızı kardeşlerimize teslim ettik. İnşallah iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar toplam yüz elli üç bin bağımsız bölümü de teslim etmiş olacağız. Tabii sadece yeni binalar yapmıyoruz. Hatay'ın ruhuna dokunuyor, tarihini, kültürünü ve geleceğini korumaya gayret gösteriyoruz. Buradaki doğal güzellikleri, buradaki demografik yapıyı, buradaki anlayışı, kültürü ilk gün verdiğimiz sözler çerçevesinde kimse değiştiremeyecek dedik. Hatay yine Hataylıların olacak dedik. Burada komşusuyla, arkadaşıyla, dostuyla yine Hataylılar yaşayacak dedik ve bu anlayışla tarihi meclis binamızda, Habibi Neccar Camimizde nakış nakış bunu yapıyoruz.
Asi Nehri'nin her iki tarafındaki eserlerle Antakya'nın tarihini o caddelerinde, Atatürk Caddesi'nde ilmek ilmek işliyoruz. Ben altı Şubat'ın yıl dönümünde orada il başkanımı gezerken orada altı Şubat'taki halini hatırlayıp o sevincini gördüğümde, oraya giden vatandaşlarımızın o sevincine şahitlik ettiğimde emin olun dünyalar benim oluyor. İnşallah bütün Hatay ayağa kalkana kadar İskenderun sahilinde bakmaya doyamayacağımız, parmakla gösterilecek o muhteşem sahil projesi bitene kadar biz bu anlayışta olacağız. Hatay'da uzun çarşıda kıymetli hemşehrilerim üç etap halinde toplam yedi yüz yirmi iki iş yerimizi, dükkanımızı yine burada yapımına devam ediyoruz. Kemalpaşa Caddesi ve çevresinde de yine üç yüz doksan dört dükkanımızın kurasını çektik. Kurtuluş Caddemiz, burası da çok çok önemli. Tarihin ilk aydınlatılan caddesi. Bu caddede de yüz yirmi üç iş yeri ve altmış dokuz evin yapımı başladı. İzlemişsinizdir. Geçen hafta Hatay Kırıkhan'da yaptığımız konutlarda yuvasını alan ve orada kamerasıyla çekip şu güzel deprem evlerini görmezden gelenler Kırıkhan'a bakın, şu güzelliğe bakın diyerek internette yayınlamıştı. Hakkı teslim eden ve ülke gündemine oturan Kırıkhanlı ağabeyime buradan teşekkürlerimi ediyor ve onun şahsında tüm Hataylılara söz veriyorum. İnşallah tüm eserleri tamamlayacağız. Hatay'ımızı ayağa kaldırmak şöyle dursun. Bakın, eskisinden daha güçlü hale getirene kadar çalışacağız. Evelallah bu şehri tarihiyle, kültürüyle, turizmiyle, şehirciliğiyle o her alanda artık bölgenin parlayan yıldızı haline getirecek adımları atacak ve inşallah Hatay'ımızı şaha kaldıracağız. Kıymetli kardeşlerim, geçtiğimiz hafta Malatya'da da söyledim. İnsanlar birbirlerine memleket nere diye sorduğunda genelde cevap kısa olur. Oralıyım, işte şuralıyım derler.
Ama bana sorulduğunda benim cevabım epey uzun sürüyor. Zira yarasını sardığımız, gönüllerini aldığımız, o zor günlerinde yanlarında olduğumuz her yer artık bizim memleketimiz oldu. Bugün de burada Hatay sevdamız hemşerilik beratıyla taçlanıyor. Beni bu beratla şereflendiren tüm dostlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Her partiden meclis üyelerimize ve gerçekten Hatay için geldiği günden beri milletvekillerimizle, valimizle uyum içerisinde gece gündüz koşturan, çalışan, çabalayan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Hepsine şükranlarımı sunuyorum. Şundan emin olun, bu hemşerilik beratını bir ömür boyu şeref madalyası olarak taşıyacağım. Evimin en güzel yanında asacağım ve orada bu dünyadan göçene kadar da çocuklarıma anlatacağım. Şerefle anlatacağım. Onurla anlatacağım. Biz Hatay'ımızı düştüğü yerden işte bu ekiple kaldırdık diyeceğim. İşte benim için Hatay'ın hemşerilik beratı çok anlamlı, çok değerli. Çok anlamlıdır çünkü Hatay benim gelip burada ellerimi göğe açıp Allah'ım sen Hataylıları kimseye muhtaç etme, bizi de onlara mahcup etme dediğim yerdir. Bu berat, bu berat çok değerlidir çünkü zor zamanlarda söz söylemenin, o sözü tutmanın tescilidir. Her şeyden önemlisi kardeşliğimizin belgesidir. Ben bir evladınız, bir kardeşiniz, bir hemşeriniz olarak bu onura layık olmak için bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da inşallah durmadan, dinlenmeden çalışacağım. Kıymetli kardeşlerim, devlet, millet, belediyelerimiz, sivil toplum ve bilim insanlarımız hep birlikte çok çalıştık. Halen de çalışmaya hep birlikte devam ediyoruz. Ben sözlerimin sonunda Hatay'a gelip söz üstüne söz koyanlara değil, Hatay için taş üstüne taş koyanlara çok teşekkür ediyorum.
Yalana değil, hizmete sarılanlara, süslü cümleleri değil, geleceği kuranlara şükranlarımı sunuyorum. Şimdi siyasete bakıyorsunuz, daha kendi işini beceremeyen, gönlünü başka makamlara kaptırmış olanları hep birlikte görüyoruz, izliyoruz. Ben buradan aklı sadece hizmette olanlara, gönlü daima kendi işinde olanlara selamlarımı gönderiyorum. Ve inşallah bu birliği, beraberliği biz sonuna kadar koruyacağız. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza etsin diyorum. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle bir vücudun azaları gibi bir olan, birlik olan, kardeş olan bu milleti daima korusun, yücelsin diyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanımıza konuşmaları için teşekkürlerimizi arz ediyoruz ve bir süre daha kalmalarını istirham ediyoruz. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk Beyefendi'yi Fahri Hemşehrilik Beratı'nın takdimi için davet ediyoruz. Ve bu kararı alan kıymetli ilçe belediye başkanlarımızı davet ediyoruz. Kıymetli hemşehrilerimiz, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihli depremlerden sonra başta Hatay'ımız olmak üzere depremden etkilenen bölge illerinde olağanüstü bir gayretle çalışarak şehirlerimizi yeniden ayağa kalkmasında önemli katkıları olan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi tarafından Fahri Hemşehrilik Beratı tevcih edilmesine on üç Şubat iki bin yirmi beş tarihinde toplantıda oy birliğiyle karar verildi ve kıymetli belediye başkanlarımız da o karara imza atan kıymetli belediye başkanlarımız da buradalar. Belediye başkanlarımızın bir kısmını diğer kısma da alabiliriz. Efendim şöyle sağ tarafa da alabiliriz kıymetli belediye başkanlarımız. Hem basın mensubu arkadaşlarımız da güzel bir görüntü alsınlar. Ve Büyükşehir Belediye Başkanımız tarafından tüm ilçelerimiz ve tüm kıymetli Hataylı hemşehrilerimiz adına Sayın Bakanımıza Fahri Hemşehrilik Beratı takdim ediliyor. Ve, ve şimdi kıymetli Genel Başkan Yardımcımızı, değerli Davet ediyoruz. Ve bu organizasyon bir hatırlatma da yapalım. Sayın Bakanımızın davetiyle büyük kıymetli misafirlerimizi de iftar soframıza inşallah davet ediyoruz. Katılmanız için teşekkür ederiz. Tüm bakanlık ekibiyle, tüm bakanlık heyetiyle birlikte.